Efendim öte yandan şimdi bir de Gazze meselesi var. Ramazan ayı boyunca bir ateşkes sağlanması konusundaki görüşmelerden henüz sonuç alınamadı. Biliyorsunuz Biden da konuya ilişkin bir açıklama yapmıştı. Özellikle işte 40 gün kadar bir geçici ateşkesin sağlanacağını söylemişti ama İsrail aslına bakarsanız bu konuya yanaşmıyor gibi görünüyor. Özellikle Netanyahu'nun herhangi bir ateşkes söz konusu değil açıklamaları vardı. Şimdi tabii siz yakın bir zamanda ateşkes ilan edilmesini bekliyor musunuz diye sormak isterim size. Neler söylersiniz?
Aslında olayları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde kalıcı bir ateşkesten bahsetmek çok mümkün görünmüyor.
Evet.
Kaldı ki İsrail hükümeti, Netanyahu veya İsrail'i açık bir şekilde destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin de niyetinin bu yönde olmadığı bu zamana kadar yapılan açıklamalardan net bir şekilde okunabiliyor. Daha önceki yayınlarda da sıklıkla vurguladığımız üzere İsrail'in buradaki amacı Filistin'in statüsünü değiştirmek, Gazze'nin statüsünü değiştirmek ve iki devletli çözümü konuşulamayacak bir aşamaya getirip sadece ve sadece Filistinlilere İsrail devletine entegre olabilecek bir alan açıp bu işgal rejimini devam ettirmek. O nedenle İsrail hükümet yetkililerinin yaptığı açıklamaları incelediğimizde kendilerinin bu amaç etrafında birlikte hareket ettiğini, Gazze'nin yönetimini tamamıyla ele geçirmek üzere olduklarını ve bu politikadan geri adım atmalarını gerektirecek herhangi bir güçlü tepkiyle de karşılaşmadıklarını ileri sürerek bunun devamını savunduklarını görüyoruz. Bundan dolayı İsrail kalıcı ateşkese yanaşmadığı gibi uzun süreli bir ateşkese de yanaşma niyetinde değil. Ramazan ayının gelmesi elbette bizim gibi Müslüman insanlar açısından oldukça önemli. İslam coğrafyası açısından oldukça kıymetli. Fakat biz geçtiğimiz yıllardan İsrail'in Ramazan ayında Mescid-i Aksa'da yapmış olduğu barbarlıkları yakinen biliyoruz. Dolayısıyla Ramazan ayının gelmesi İsrail'in bölgede bir ateşkese yöneleceğine dair umutları yeşertmiş olsa da İsrail'in bunu çok fazla dikkate alacağını düşünmüyorum. Şurası çok açık ve nettir. Bugün İsrail'in ateşkese ikna edilebilmesinin anahtarı Amerika Birleşik Devletleri'ndedir. Amerika Birleşik Devletleri güçlü bir şekilde İsrail'e baskı yapmadığı müddetçe buradan Yani İsrail hükümetinden kendi sistematik bir kararı doğrultusunda ateşkes beklemek çok doğru bir düşünce olmaz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri sürekli bir oyalama taktiği içerisinde görüşmelerin devam ettiğini ve kalıcı ateşkes olmasa bile uzun süreli bir geçici ateşkes için İsrail makamlarıyla görüştüğünü ifade ediyorlar. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünkü toplantıda da açıkça ifade edildiği üzere bu laflar tamamıyla havada kalıyor ve orada 150 günü aşkın bir süredir insan katli devam ediyor. İsrail soykırımını sürdürüyor ve bunu hız kesmeden devam ettiriyor. Düşünün ki Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanan bir İsrail var. Soykırım suçuyla yargılanıyor. Buna rağmen geri adım atmayan bir İsrail var. Çünkü bu noktada Amerika Birleşik Devletleri'ne fazlasıyla güveniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.